Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yatağa atlamacı oyunu oynayacağız. Şimdi ben bugün oruçluyum. Ama yani birkaç dakika sonra açacağım. Onun için iyiyim. Bugün Kadir Gecesi diye tuttum. Ama Kadir Gecesi değilmiş. Onun için daha sevap kazanacağımı düşünüyorum. Evet, şimdi yapalım. Hemen kısaca. Ben iyi dayanabiliyorum oruca. Onun için sıkıntı yok. O zaman 1, 2, 3.
Kızım şundan çek nasıl?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer iyice almaya çalışacağım. 1, 2, 3. Görüyor musunuz bilmiyorum. O zaman size doğru yapacağım. 1, 2. Olduğunu düşünmüyorum ama. 1, 2. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir de size söyleyeyim, birkaç saniyelik, bir dakikalık falan yaptım. Çünkü orucumu yani acıktığım için açmak için biraz daha geçsin diye yaptım. Hem de böyle oyun oynamak istiyorum. Eğlenmek istediğim için yaptım. O zaman görüşmek üzere. Bye.